Hoş geldiniz. Bugün tarihin en önemli imparatorluklarından birinin doğuşunu, Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş hikayesini anlatacağım. Bu anlatımda hızlı koşuşturmalar yok. Her şeyi sakin, yavaş ve anlaşılır bir şekilde dinleyeceksiniz. Amacımız sadece bilgi edinmek değil, aynı zamanda huzurlu bir uykuya doğru yol almak. Şimdi gözlerinizi kapatın, rahatlayın ve gelin birlikte on üçüncü yüzyıl Anadolu'suna doğru bir yolculuğa çıkalım. birinci Bölüm. Anadolu'nun durumu, yüzyılın sonları. Anadolu Selçuklu Devleti'nin hakimiyetindeydi. Ancak bu hakimiyet artık eski gücünde değildi. Moğol istilaları Anadolu'yu sarsmış, Selçuklular zayıflamıştı. Devletin merkezi otoritesi çökmüş, küçük beylikler birbiri ardına ortaya çıkmıştı. Bu beyliklerden biri de Oğuz Türklerinin Kayı boyuna aitti. Kayılar göçebe bir yaşam sürüyor, yavaş yavaş Anadolu'nun batısına doğru yerleşiyorlardı. Onların lideri ise Ertuğrul Gazi'ydi. İkinci bölüm Ertuğrul Gazi ve Kayı Boyu. Ertuğrul Bey, Kayı boyunu Söğüt ve Domaniç çevresine yerleştirdi. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat, Ertuğrul'un hizmetlerinden memnun kalmış ve bu toprakları onlara vermişti. Ertuğrul Gazi'nin adaleti, cesareti ve dirayeti çevresinde saygı uyandırmıştı. Onun döneminde Kayı boyu hem Bizans sınırında hem de Anadolu içlerinde tanınmaya başladı. Ertuğrul Bey'in en büyük mirası ise oğluna bıraktığı bu topraklar ve güvenilir bir topluluktu. İşte bu topraklarda Osmanlı İmparatorluğu'nun temelleri atılacaktı. Üçüncü Bölüm. Osman Bey'in gençliği. Ertuğrul Gazi'nin oğlu Osman, genç yaşından itibaren cesaretiyle öne çıkmıştı. Söğüt'te büyümüş, çevresindeki Türkmenlerin lideri olarak görülmeye başlanmıştı. Osman sadece savaşçı bir bey değildi. Aynı zamanda ileri görüşlü, sabırlı ve adaletli bir liderdi. Onun liderliğiyle Kayı boyu giderek güçlendi. Dördüncü Bölüm Osman Bey'in yükselişi. bin iki yüz seksen bir yılında Ertuğrul Gazi'nin vefatının ardından Osman Bey, beyliğin başına geçti. O dönem Anadolu'da Bizans tekfurları yani kale beyleri hala birçok bölgeyi kontrol ediyordu. Osman Bey hem Türkmenleri bir araya getirmek hem de Bizans'ın baskısını azaltmak için mücadeleye girişti. Osman Bey'in liderliği kısa sürede çevredeki Türkmenler tarafından benimsendi. Onun yanında yer almak sadece güven değil, aynı zamanda bir gelecek vaat ediyordu.
Beşinci Bölüm. İlk başarılar. Osman Bey'in en büyük ilk başarısı Karacahisar'ın alınışıydı. Bu fetihle birlikte bölgede güç dengesinin değiştiği görülmüştü. Karacahisar'da ilk kez hutbe Osman Bey adına okundu. Bu, Osmanlı Beyliği'nin bağımsızlığının işaretiydi. Osman Bey sadece toprak fethetmekle kalmadı. Aynı zamanda bir düzen kurmaya çalıştı. Adaletli davranışlarıyla Türkmenlerin ve hatta Bizans köylülerinin güvenini kazandı. altıncı Bölüm. Rüya ve Devletin Doğuşu. Osman Gazi ile ilgili anlatılan ünlü bir rüya vardır. Rivayete göre Osman bir gece rüyasında Şeyhi Edebali'nin evinde uyurken göğsünden çıkan bir ağacın tüm dünyayı sardığını görür. Ağacın dalları büyür, kökleri derinlere iner ve dört bir yana uzanır. Bu rüya Osmanlı İmparatorluğu'nun doğuşuna işaret olarak kabul edildi. Osman'ın soyundan gelecek nesillerin büyük bir devleti yöneteceğine inanıldı. Bu inanç Osmanlı'nın kuruluş hikayesinde derin bir sembol olarak yer aldı. yedinci Bölüm. Devletleşme adımları. Osman Bey'in döneminde devletleşmenin ilk adımları atıldı. Kadılar atandı, yani adalet dağıtan görevliler, vergi düzenlemeleri yapıldı, topraklar yeniden paylaşıldı. Bunlar küçük adımlar gibi görünse de Osmanlı'yı diğer beyliklerden ayıran unsurlar oldu. Osman Bey her şeyden önce sabırla büyümeyi seçti. Hızlı bir genişleme yerine sağlam bir temel kurmayı hedefledi. sekizinci Bölüm. Osman Bey'den Orhan Bey'e. Osman Gazi hayatının son döneminde hastalandı. Yönetimi yavaş yavaş oğlu Orhan Bey'e devretti. Orhan Bey'in döneminde Bursa fethedildi. Bu fetih Osmanlı'yı bir beylikten güçlü bir devlete dönüştürdü. Bursa, Osmanlı'ya hem siyasi hem de ekonomik bir merkez oldu. Osman Bey bin üç yüz yirmi altı yılında vefat etti. Geride bıraktığı küçük ama sağlam devlet yüzyıllar boyunca büyüyerek bir imparatorluk haline gelecekti. dokuzuncu Bölüm. Osmanlı'nın kuruluşunun önemi. Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşu yalnızca bir beylikten imparatorluğa giden yolun başlangıcı değil. Aynı zamanda bir vizyonun, bir sabrın ve adalet anlayışının sonucuydu. Osmanlı'nın kalıcı olmasının sırrı sadece kılıç gücü değil, aynı zamanda adaletli yönetim, halkın güvenini kazanmak ve farklı kültürleri bir arada tutabilmekti. Ve işte böyle.
Küçük bir Türkmen beyliğinden tarihin en büyük imparatorluklarından birinin doğuşuna şahit olduk. Bu yolculuk yalnızca savaşların değil, aynı zamanda sabrın, vizyonun ve adaletin hikayesidir. Umarım bu anlatım size hem bilgi vermiş hem de huzurlu bir uykuya dalmanıza yardımcı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Video fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi geceler.